Kupa.
Lila, bırak o söylesin, tamam mı? Bırak o söylesin lütfen. Tamam, özür dilerim, bağırmamalıydım.
Kupa.
Kupa. Kupa.
Başardın Mari. Başardın.
Bu nedir?
Sandalye.
Bu sandalye. Şimdi şunu söyle.
Çiçek.
Çit.
Çiçek. Çiçek.
Peki ya bu?
Taş.
Taş. Ha, bunlar ne?
İyi. Böcek.
Bence mahsuru yok. Yine nereye gidiyoruz?
Uçmayı öğrenmelisin Poli.
Hayır hayır, istemiyorum.
Mecbursun.
Neden?
Böylece bir gün uzağa gidersen uçup bana dönebilirsin.
Uzağa mı?
Hadi Poli, aşağı bakma.
Ay.
Yıldızlara bak.
Ha, oh.
Şimdi kanatlarını aç.
Tamam.
Tamam. Hazır mısın? 1, 2, uç. Uç hadi.
Mari, dikkat et! Dikkat et! Dikkat! Mari! Mari konuşamıyordu. Babası dinleyemiyordu. Annesi başa çıkamıyordu. Böylece beni verdiler.
Mari!
Mari!
Poli! Poli!
Poli benim. Mari.
Hayır.
Poli, korkma lütfen. Sadece büyüdüm. Hepsi bu.
Git başımdan. Beni rahat bırak.
I loved you the first time I saw you, and I always will love you, Marie.
Mari! Büyümüşsün.
Hı hı.